Rüyada doğum yapmak. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada doğum yapmak sıkıntılardan kurtulmanın işaretidir. Hayır göreceğinize, ailenizden ve akrabalarınızdan memnun olacağınıza işaret etmektedir. Rüyada doğum yapan kadın bütün sıkıntılarından kurtulur ve rahat eder. Doğum ağrısı çekmek sıkıntıdan sonra gelecek güzel günlere işarettir. Rüyada hamile bir kadının rüyasında doğum yaptığını görmesi ve bu doğumda bir kız çocuğu doğurduğunu görmesi ve erkek çocuk doğuracağına işarettir. Erkeğin rüyada eşinin doğduğunu, doğum yaptığını görmesi uzun süreli bir zahmetin ardından menfaat elde edilmeye işaret etmektedir. Eğer doğan çocuğun cinsiyeti kızsa bu menfaatin daha fazla olacağına işarettir. Rüyada birinin doğum yaptığını görmek, hedefe ulaşmaya, hayallerini gerçekleştirmeye tabir edilmektedir. Hamile bir kadının rüyada doğum yaptığını görmesi, doğum sıkıntılarından geçmesine, rahatlığa, tövbe etmeye ve borcu ödemeye işaret eder. Bekar bir kızın doğum yapması evlenmesine delalet eder. Bir kimsenin rüyasında hastanede veya doğum evinde doğum yaptığını görmesi, yeni atılımlara, yeni girişimlere, yeni iş imkanlarını aramasını işaret eder. Doğumda erkek çocuğu doğurmak, ferahlık, sevinç, müjde, ağırlıktan kurtulmaya ve selamete ermeye delalet eder. Kız çocuğu doğurduğunu görmek ise izzet, şeref, ucuzluk, bolluk, güçlükten sonra kolaylık ve geniş bir rızka delalet eder. Rüyaların en doğrusunu, en hayırlısını Allah-u Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.